Ne istiyorsun?
Fotoğraflar poliste değil, kızda da değil. Fotoğraflar sendeyse bana ver.
Bak kardeş, Hakkari Çukurca orası. Yıl iki bin on. Dağlardayım orada. Bir ton leş aldık. Kardeşinden öte dediğim adamların kolunu bacağını topladım ben. Kurşun yedim. Can aldım. Can verdim. Ben sana bunları neden anlatıyorum biliyor musun? Ben doluyum kardeş. Çok doluyum hem de. Bu patlamaya hazır volkanlar var ya hani, dumanı önden tüter. Öyleymiş de. Eserde Maraşlılık da var tabii. Sen onu onunla çarp. Şimdi siktir git bu evden. Bütün acımı senden çıkarmayayım. Değil parçanı, hücreni bulamazlar senin Allah'ıma kitabıma.
Bu da demek oluyor ki bir daha görüşeceğiz.
Adresim belli.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.